موسوعه <applause> النابلسي <applause> Solo. You did it soon. i Ya Rabbi bu mübarek cuma gününde yine biz geldik duaların makbul oldu. Şu mübarek saatte, şu mübarek günde ya Rabbi huzuruna geldik ya Rab Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük ya Rabbi. Ellerimiz boş, kalplerimiz kirli, yüzlerimiz kirli. Ya Rabbi senin huzuruna geldik senden başka gidecek yerimiz yok ya Rab sana geldik ya Rabbi ne olur günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları affeyle ya Rabbi ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hatimlerini ya Rabbi okunmuş olan Yasinleri ve vesair sureleri, tesbihatları, zikirleri, salavat-ı şerifeleri Ya Rabbi ne okunmuş ise Ya Rabbi kardeşlerimiz tarafından bizler tarafından senin rızan için okunmuş olanları Ya Rabbi meleklerine tamamlatıp öyle dergah izzetinde kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı-i kainat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi kabul eyle ya Rabbi haberdar eyle ya Rabbi ya Rabbi Adem atamızdan Adem aleyhisselamdan Efendimiz aleyhisselatu vesselama kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamberi izam ve rüsülü fikam Aleyhim selavatül mennan efendilerimiz var ise onların da ruhlarına hediye eyledik Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi Ya Rabbi erenlerden, evliyalardan, şehitlerden, şühedalardan, eshab-ı kiramdan Şu din-i mübin İslam'a hizmet etmiş ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere ulaşmasına sebep olmuş, bizlere bir harf dahi öğreten üstadlarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kimsesi kalmamış mübarek gün ve geceleri beklemiş, bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye inim inim inleşen, garip garip bekleşen Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi hissedar eyle ya Rabbi Kabul eyle ya Rabbi Kabrinde ya Rabbi kabir azabı çeken kardeşlerimiz Müslüman kardeşlerimizin de Ruhlarına hediye eyledik ya Rabbi Sen kurtar onları ya Rabbi Kabrin azamatinden ya Rabbi kabri, Kabrin azabından Kabrin dehşetinden Mahşerin dehşetinden ya Rabbi Sorgu sualin dehşetinden Sen muhafaza eyle ya Rabbi Ya Rabbi şu an ellerini açmış Dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin Ahirete irtihal etmiş olan sevdik derinin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabir azabından, kıyamet azabından, mahşerin azabından, sorgu sualin azabından, cehennemin azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şakî kullarından yazılmış iseler ya Rabbi. Said kul olmaya tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış gönüllerini sana açmış amin diyen kullarının amin diyen kardeşlerimizin ya rabbi kalplerinde bulunan hayır muratlara İlhak ile hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Hayırlısını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geride kalanların ömürlerini imanlı, İslamlı, Kur'anlı, Aleyhissalatu vesselam efendimizin ahlakıyla ahlaklandırılacak bir yaşam ver ya Rabbi. Ömürlerini hayırlı, bereketli, müzdade ile ya Rabbi. Ya Rabbi rızıklarını bol, ticaretlerini bereketli, hayırlı, helalinden merzuk, haramından beri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalplerinde bulunan hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mübarek bu cuma gününde ya Rabbi Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Ya Erhamer Rahimin Veya Ya Ekremel Ekramin diyoruz ya Rabbi. Senden başka gidecek kapımız yok i estecib buyuruyorsun. Bana dua edin ben de duanızı kabul edeyim buyurdun ya Rab. Sizin duanız olmasa size ne ehemmiyet veririm dedin ya Rab. Duamızla geldik bugün ya Rab. Başka gidecek kapımız yok ya Rab. Ya Rab dostumuz sensin Ya Rab halıkımız sensin Razıkımız sensin Ya Rabbi Bizi bugün elleri boş çevirme Ya Rab Ya Rabbi yalnızların en yakını sensin Ya Rabbi tek başına kalanların dostu sensin Çaresiz kalanların yardımcısı sensin Fakirlerin sonsuz serveti Ya Rabbi sensin Zayıfların kuvveti gariplerin şikayet merdiği sensin Huzuruna geldik ya Rab bugün gidecek başka kapımız yok. Senden istiyoruz ya Rab ne olur bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi ihdine sıratel müstakim ya Rab. Ya Rabbi bizi sıratı müstakim üzerine sabit kıl ya Rab. Ya Rabbi iyyaka ve iyyaka lesta'in Ya Rabbi, biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım talep ederiz Dilimizle ikrar ediyoruz gönlümüzle tasdik ediyoruz Ya Rab Ya Rab bizi bugün kapından boş çevirme Ya Rab Ya Rab bugün bu yüz yüzlerimizi bugün bu ellerimizi geri kara çevirme Ya Rab ya Rab ne olur affedilmiş, mağfur olmuş, affedilmiş kullar zümresine ilhak eyle ya Rab. Ya Rab bugün gönüllerinde hayır muratları olan kardeşlerimize de hayır muratlarını ihsan ile ya Rab. Ya Rabb benim de şu hacetim var. Benim de şu isteğim var. Bana da bir dua edecek yok mu diye garip garip inleşen dünyanın dört bir yanındaki mazlum Müslüman kardeşlerimizin de ya Rabbi dualarını kabul ve makbul eyle ya Rabb. Ya Rabbi okurmuş olan Kur'an hürmetine Ya Rabbi çekilmiş olan zikirler hürmetine esma Hüsna'nda geçen isimler hürmetine Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Ya Rabbi hürmetine Ya Rabbi duaları kimin hürmetine kabul ediyorsan bugün onu aracı eyledik Vesile eyledik dualarımızı makbul eyle Ya Rabbi ya Rabbi Kur'an hürmetine Ya Rabbi dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış olan Müslüman kardeşlerimizi sen yardım eyle Ya Rab zalimin zulmünden sen kurtar Ya Rab. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen maddi manevi afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, düşmanların şerlerinden, dahili ve harici düşmanların şerrinden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rab güvenlik güçlerimizi, askerlerimizi, polislerimizi Ya Rab teröristlerden ve terör belasından, anarşistlerden ya Rabbi seni tanımayanlardan, Kur'an'ı tanımayanlardan, Hazreti Peygamber'i hiçe sayanların şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şehitlerimize ya Rabbi rahmetinle muamele eyle. Makamlarını, ali mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi gözü yaşlı geride şehit ailesi kalan şehit ailelerine de ya Rabbi sabrı cemiller ihsan eyle ya Rab. Ya Rabbi ezanımızı dindirtme. Ya Rabbi bayrağımızı indirtme. Ya Rabbi şu cennet yurdumuzu ciğeri beş para etmez düşmana öldürtme ya Rab. Ya Rabbi bugün ellerimizi açtık ya Rab. Ya Rabbi sana layık kul olamadık itiraf ediyoruz. Ya Rabbi senin istediğin şekilde kul olmayı beceremedik ama ne yapalım ya Rab? Annesinden dayak yiyen bir evlat gibi yine anneye sığınır gibi sana sığındık ya Rabbi. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız bile değil ya Rabbi. Ancak senden başka yolumuz yok Senden başka tutulacak ipimiz yok Senden başka sığınacak Ya bir kapımız yok Senden başka kimsemiz yok Ya Rab Kime gidelim sen iken? Kimden isteyelim sen varken Ya Rab Bugün huzuruna geldik ya Rabbi. ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi. Sen bizi ya Rabbi öncelikle zatına kul kurban olanlardan eyle. Ya Rabbi bizi hakkı bilip hakkı yaşayanlardan, hakkı tavsiye edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi batılı bilip baltıldan kaçanlardan, baltıla dalanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi rızanı kazananlardan rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Ya Rabbi bizi zikrinle dolup taşan yolunda ölüp şehit olanlardan eyle ya Rabb. Ya Rabbi bizi cennetine girenlerden cehenneminden azat olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yalvarıyoruz bugün ne olur elimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi yalvarıyoruz bugün Habibini vesile eyledik. Habibinin huzuruna gelen bedevi gibi ya Rab bugün dualarımızı kabul edersen, Habibin sevinecek bugün bizi affedersen, Habibin sevinecek düşman kahrolacak ya Rab. Ya Rabbi ne olur Habibini biliyoruz sen üzmezsin ya Rab. Onun hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya ya Rabbi sen bizi bu dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirete de imansız göç ettirme Ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi kendine kul, Habibi zişanına hayırlı ümmet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sen kalplerimizi, gönüllerimizi biliyorsun. Korktuklarımız var, korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımız var, isteklerimiz var. Ya Rabbi sen biliyorsun Ya Rabbi. Ya Rabbi küçücük bir şeyi bile senden isteriz biz ya Rabbi. Ya Rabbi gani olan sensin. Fakir olan biziz ya Rabbi. Ya Rabbi güç kuvvet sahibi sensin. Aciz olan biziz ya Rabbi. Sana geldik ya Rabbi umduklarımıza nail eyle. Gücümüzün yetmeyeceği kaldıramayacağı yükü yükleme ya Rabbi. Ya Rabbi dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlu kardeşlerimize hayırlı bir şekilde edalar ihsan eyle. Ya Rabbi bize dua emanet edip şu an ellerini açmış ya Rabbi senden hayırlı rızık isteyen kardeşlerimize hayırlı açlar ya Rabbi helalinden merzuk eyleyip haramından beri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi iş isteyen kardeşlerimize Hayırlı iş kapılarını fetheyle Ya Rab Ya Rabbi eş isteyen kardeşlerimize Hayırlı eşler nasip eyle Ya Rabbi sadece bu dünyada değil Ahirete de götürebileceği mutluluklar Saadetler nasip eyle Ya Rab Ya Rabbi evinde huzurunu kaybetmiş Evinde mutluluğu kaybetmiş Evinde İslam'ın bereketini Kur'an'ın bereketini kaybetmiş Kardeşlerimizin aralarına Muhabbet, ülfet, sevgi halka ile Ya Rab sevgiyi nakşeyle ya Rab. Efendimiz Aleyhisselatü vesselamın hane-i saadetlerinin huzurunu bereketini ihsan eyle ya Rab. Ya Rabbi selam ismini tecelli et. Evlerinde huzur kalmayan kardeşlerimizin ya Rab. Ya Rabbi onları da hayırlı ve mübarek eşler eyle ya Rab. Ya Rabbi ya Rabbi hafiz olan sensin. Muhafaza edecek olan sensin ya Rab. Çocuklarımızı sen muhafaza eyle. Ya Rabbi çocuklarımızın bizden şikayet olacağı nesil olmasına müsaade etme Ya Rab. Ya Rabbi çocuklarımızın kalplerine senin sevgini Hazreti Peygamber'in sevgisini imanın, Kur'an'ın, İslam'ın sevgisini. Ya Rabbi vatanın, bayrağının sevgisini sen ihsan eyle Ya Rab. Ahiret kaygısını, İslam'ın şuurunu ibadetin şevkini sen ihsan eyle Ya Rab. Ya Rabbi neslimizi, yavrularımızı, evlatlarımızı aile efradımızı maddi manevi tehlikelerden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya ya Rabbi sağlıklı hayırlı imanlı ömürler nasibeyle. Ya Rabbi acılarıyla imtihan eyleme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi bugün merhametine sığındık ya Rabbi, lütfuna geldik. Vahdaniyetine ya Rabbi, Rabli'ne güvendik, kapına geldik. Kulluk hedefedik ya Rabb. <laughs> bugün affına geldik ya Rabbi. Kulluk edemedik ya Rabbi itiraf ediyoruz. Kulluk edemedik ya Rabbi geldik. Gaffar olan sensin ya Rab. Affeyle bizleri. Settar olan sensin ya Rab. Setreyle günahlarımızı. Rahman ve Rahim olan sensin ya Rab. Zalemle el füsele, Biz nefislerimize zulmettik günah işleyerek. Ya Rabbi ve illem tagfir ve terhamle. Lenekûlenle minel gâsirîn. Ya Rab sen bizi affetmezsen husrana uğrayanlardan zelalete uğrayanlardan ya rabbi cehennemden sana sığınırız cehenneme düşenlerden olacağız ya rab sen ne olur bizim affı mağfiret eyle ya Rab. Ya Rabbi bugün ya Rabbi adaletinden çok rahmetine iltica ettik. Biliyoruz ki senin adaletin şaşmaz ya Rab. Ne olur bize adaletinle değil. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hicrana dönmüş, ateşlere dönmüş, paramparça olmuş şu kalplerimizi. Kapanmış İslam'a, Kur'an'a kapanmış şu kalplerimizin ya Rab pencerelerini, perdelerini sen İslam'a, Kur'an'a aç ya Rab. Ya Rabbi faydasız ilimden Do, doymayan nefisten, korkmayan kalpten, kabul olmayan duadan da sana sığılırız ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi bugün hürmetine ya Rabbi etmiş olduğumuz duaları ya Rabbi Esmaül Hüsnan hürmetine ya Rabbi. İsmi Azam duaları hürmetine Mukaddes beldelerde ya Rabbi Kabe-i Muazzama'da Mescid-i Nebevi'de ya Rabbi Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Safa Merve'de edilen dualara il ilhak ile ya Rabbi Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve kina azaben nar Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumel hisab Ya Rabbi sen bugün bizleri elleri boş çevirilmiş yıkılmış, mahzun olmuş kullar olarak çevirmeyeceksin. Biliyoruz ya Rabbi, inanıyoruz ki sen kullarını boş çevirmezsin. Ya Rabbi senden kim gelmişse, senin kapına kim gelmişse ya Rabbi, sen boş çevirmezsin biliyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi buna böyle inandık, böyle itikad ettik. Bugün ellerimizi de, gönüllerimizi de boş çevirme ya Rabbi. Allahum merham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahum merham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahum Merhamet ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ya Rabbi sınava girecek evlatlarımıza zihin açıklığı ihsan eyle. Ya Rabbi emeklerini boşa çıkarma. Ya Rabbi onları Kur'an'a, İslam'a, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına Ya Rabbi vatanına, milletine hizmet edecek şekilde Ya Rabbi onları istihdam eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi emeklerini boş çıkarma. Ne bu dünyada ne de uhrevi dünyada Ya Rabbi ahirette yüzlerini kara, alınlarını kara çıkarma. Başarılı eyle Ya Rabbi. Ne istiyorlarsa Ya Rabbi hayırlı eyle. Ama Ya Rabbi sonucunda Ya Rabbi hain olmaktan Ya Rabbi anne babaya isyan etmekten Ya Rabbi vatana mukaddesata taş atacaklardan eyleme Ya Rabbi evlatlarımızı Ya Rabbi onların kalplerine imanın sevgisini Habibullah'ın sevgisini senin sevgini Kur'an'ın sevgisini Ya Rabbi dava şuurunu Ya Rabbi bayrak şuurunu ezan şuurunu mukaddesat şuurunu da ihsan eyle Allahümmerham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi Muhammed'e ne olur bugün hürmetine merhametiyle kazalardan belalardan musibetlerden hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allahumme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel khatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihin el Fatiha.